Bir önceki videoda bu balığı çizdik. Şimdi de Style It komutunu kullanarak balığımızın mükemmel görünmesini sağlayalım. Fareyi seçmek istediğim projenin üzerine getiriyorum ve boya fırçası şeklindeki Style It butonuna tıklıyorum. Aynı Shape It butonunda olduğu gibi ekranın altındaki seçenek çubuğunda komutları görebilirim. Hadi bir tanesini kullanalım. Bucket komutu balığımı renklendirmemi sağlar. Sağda açılan panelden herhangi bir rengi seçip projenin üzerinde herhangi bir yere tıklamam yeterli. Herhangi bir yere tıklamadan balığımın üzerine fareyi getirirsem tüm projemin rengini değiştirebilirim. Ekranda görünen fırça butonuna tıkladığımda tek tek yüzeyleri renklendirebilirim. Yüzeyleri renklendirmek için tek tek üzerine tıklayabilirim ya da herhangi bir yüzeyi tıklayıp sürükleyerek birçok yüzeyi hızlıca renklendirebilirim. Paint komutuna tıklayarak balığımın üzerine herhangi bir şey çizebilirim. Bir renk seçiyorum ve şeklimin üzerine bir gülücük çizmek için fareyle tıklayıp sürüklüyorum. Ekrandaki kontrol panelini kullanarak fırça boyutunu değiştirebilirim ve daha farklı çizimler yapabilirim. Silme butonu çizdiğim şeyleri silmemi sağlar. Çizmek istediğim şeyin üzerine tıklayarak sürüklemem yeterlidir. Ekrandaki çarpı işaretine tıklayarak panelden çıktığımda çöp kutusu butonunu kullanarak çizgileri seçip silebilirim. Bu komutu kullanarak projeme etiket ekleyebilirim. İstediğim etiketi seçmek için panelde aşağı doğru ilerliyorum. Seçtiğim etiketi tutup sürükleyerek balığıma ekliyorum. Diğer göz için de karşıt etiketi seçiyorum ve balığımın diğer tarafına ekliyorum. Eğer etiketin yönü yanlış ise etikete tıklayarak yönünü değiştirebilirim. Bir komut aktif olduğunda herhangi bir şeyi seçemiyoruz. Bu nedenle önce mavi etiket butonuna tıklayarak komutu pasif hale getiriyorum. Sonrasında etiketi seçiyorum. Seçtiğimde ortaya çıkan çember sayesinde etiketime yeni bir yön veriyorum ve arka plana tıklıyorum. Son olarak Scene butonunu kullanıyorum. Açılan paneldeki arka planların üzerine tıklayarak istediğimi seçebilirim. Ya da palet butonunu tıklayarak arka plan rengini seçebilirim. Paneli kapatıyorum, balığımın ekrandaki pozisyonunu ayarlıyorum ve avatarıma tıklayarak My Project sayfasına gidiyorum. Projem kaydedilmiş oldu.